Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar nihayet oyuna bir güncelleme geldi. Sağ altta görüyorsunuz versiyon bir nokta bir nokta yedi arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte açacağım şimdi oyunumu. Ben açıyorum zaten. Tamam. Ee, bu arada <laughs> evet, ben bunu bir silmiştim arkadaşlar. Ondan sonra yeniden yükledim. İnşallah gelir <laughs> hesabım. Ee, giriş değil. Bilmiyorum. Ee, şey göstermez arkadaşlar. Ben zaten açıklama kısmına yazacağım ne geldiğini. Yorum güncelleme. Oyunumuzu oynadığınız için teşekkür ederiz. Tamam. Silecek hız kademesi eklendi. Mini konsol eklendi. Yol yükleme sorunu düzeltildi. Yüklememe pardon. <laughs> Çok önemli pardon. Düşük cihazlar için optimizasyon yapıldı. Birçok hata düzeltmesi yapıldı ve performans iyileştirmesi yapıldı diyor. Güzel. Bu ne? Kariyer diyelim. Biliyorsunuz arkadaşlar ben oyun düzelinceye kadar girmeyeceğim demiştim ama güncelleme gelmiş. Girelim o zaman. Tamam. Param, oyunum yüklenmiş. Şimdi ee, bir şey gelmemiş. Yani ben şöyle bir yüke bakayım. Kısa bir yük alacağım ama. Yani mesela şunu alabiliriz. Ben bunu almak istiyorum. <laughs> Çok güzel bir şeyse. Arkadaşlar ben bunu bekleyeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi yükümüzü aldık. E, arabamı değiştirmedim bu arada. Şimdi bugün İstanbul'da karlı bir gün var. O yüzden ben de kar kar, kar yaptım bugün oyunu. Arabamı da değiştireceğim yakında. Oo, bu arada şey yok, ayna yok. Sildiğim için yani yeniden şey yapmam lazım. Onu hallederim ben sonra. Bu sefer aynasız oynayacağız. <laughs> Şimdi girip çıkmak istemiyorum daha bir daha. Sorunsuz bir şekilde gidelim. Evet, güncelleme geldim. Ee, ha bu ayna da çalışmıyor, geçmiş olsun. Dur bir dakika, silecek nasıl çalışıyor? Hı hı. Kademeli çalışıyor gibi gözüküyor. <laughs> Dur onu açalım. Şeyi de açalım.
Karlı açtım ama kar tam gözükmüyor. Benim bu koltuk ayarım bir şey olmuş ya. Bir dakika. Yok. Dur, açıyı kapı değiştirmeyelim. Şöyle. Tamam. Böyle iyidir. Buraya bir şey gelmemiş. Silecekler. Kademeli dedi ama tam anlayamadım. Aa, bunlar buraya da gelmedi. Evet, bunu isteyenler vardı. Vay arkadaş. Güzel güzel olmuş. Ama ya önemliler gelmiş bence. Bağ kapatılıyor. Hmm. Şimdi mesela ben haritayı görmek istiyorum diyelim ki mesela ama çünkü benim harita gösterecek başka bir yerim yok. Geç geç geç. Geç. Ee, yollar biraz değişmiş gibi ya da ben ilk defa geldim gördüm. O yüzden olabilir. Hmm, düz git diyor. Arada açıp bakacağım çünkü de. Biraz kuralına sürmek istiyorum böyle yani. Şimdi bazen şöyle yapıyordum, şuradan gidiyordum. Şimdi şöyle gitmek istemiyorum. Ama ayna da yok. <laughs> Sıkıntı. Yani. Ama güzel olmuş arkadaşlar gerçekten de yani. Şu özellikle. Bayıldım ya. on numara. O ne lan? İtfaiye, ha, itfaiye aracı. Hmm. Şimdi aslında ben bunu bugün cuma çekiyorum. Cumartesi izleyeceksiniz. Yani bugün ayın on ikisi mi oluyor lan? Evet, ayın on ikisi. Ee, başka oyun yükleyecektim ama bu güncelleme gelince <laughs> hemen bunu atayım dedim. Aslında Petroleyat gelecekti ama dedim bu Truck Simulator atayım. Şey sonra da atarız. <laughs> Ee, yol yüklemiyor. Vallahi. Bende gözükmüyor mu? Ha, tamam. Biraz ses açalım. Böyle. Çok açmasak daha iyi olur. Kamera güzel biraz.
Düz gideceğiz. Evet arkadaşlar. Yani biraz düzelme var. Onu kabullenelim. <laughs> Ee, istediklerinizi yorum yazabilirsiniz. Zaten yani dinliyorlar, yani okuyorlar en azından. Bazı en azından diğer YouTuber'lar, ama siz gene yazın. Ben iletiyorum onları. Ben de başka yerlere <laughs> yazıyorum istediklerimi. Ama makul şeyler olsun yani.
Sağdan çıkın.
Böyle gidip de <laughs> yani şey istemiyorum oyun. Oy. Oyun bir mobil oyun. Mobilin kaldıracağı kadar bir şey lazım. <laughs> Yani o benim hatam. Aynalar olsa güzel olur. Bunun aynası niye çalışmıyor ben de bilmiyorum. Bunun aynası çalışmıyordur ne zamandan beri. Onu ben de bilmiyorum yani. Ama aa, bir dakika. Hey, bir dakika bir dakika, ben bir şey fark etmedim, bir dakika bakın. Şimdi kapalı, bu kapalı. Tamam, bu hızlı. Bu yavaş herhalde. Mavi var. Bir de mavi ne oluyor? Ha bu. Neyse işte anladınız. Biz sarıya mı alsak? Sarı daha güzel olacak. Ben yeni fark ettim onu. Bir ara çantamızda doldurmamız lazım. Hazır bir bol yol boşken şunlardan bir yiyelim. Bir de soda içelim. Bir de su içelim. Tamam, biz bir yere girdik. Bir yere girdik. Yani evet, farklılık var biraz yollarda da. Evet.
Hı hı. Ya konsol kapatmadık. Ee, ama mesela şöyle arkadaşlar, bir şey olduğunda burayı açmadan yol yardımı yapamıyoruz. Yol yardımı basamıyoruz. Ya bu sıkıntı var ama bu da çok önemli değil yani. Sadece şunlar, bunların olması yeter. Dördünün. O değil, dörtlü de yakalım. <clears throat> Yani beş kilometremiz kalmış, tamam. E, tırı değiştiririm ben zaten artık. Bir başka bir tır alırız. Hangi tırı almamı istediğinizi yorumlara yazın. Muhtemelen çok cool. Hani bir kere alıp ama çok fazla çok ne zamandan beri sürmediğimiz bir tır olsun.
Sağdan çıkın.
Arkadaşlar. Hop hop. Benim hatam ya, oraya, tam oraya sürüyor. Ya ben sağa döneceğim. Hep kısa. Tamam. Yol küreme araçlarını görmedik bu, bu, bu sefer. Anlamadım. Tüh. Yani benzin bitecek ha. Az kaldı. Az kaldı. Şansa bak lan, tam tren yolu üzerinde durduk. Bunu göstereyim şöyle.
Bakın yol yüklenmiyordu bir ara. Şimdi düzeldi. Bu yol veremem dedi. Aa, burası değil mi? Yok. Ee, düz gidip ileriden dönecekmişiz. Burası neymiş şimdi? Eee, sarıda geçtik ya.
Sağa dönün. Sola dönün.
Evet arkadaşlar. Bugün de şimdi ben şu hemen şeye geçip geleyim arkadaşlar.
Varış noktasına ulaştınız.
Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün de yeni güncellememizi inceledik. Güzel bir güncelleme, bayıldım. Eğer daha fazla bu videolardan istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.